Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Arena sonuçları açıklandı arkadaşlar. Ve arenada bize diyorlar ki kardeşim, kardeşim sen çok güzel bir performans gösterdin. Çok güzel bir efor gösterdin. Çok taktiksel bir hareket yaptın. Ve ilk 300'e girdin. İlk 300'e girdiği için oyuna en son yeni gelen karakter Jubilee'nin 5 yıldızını almaya hak kazandın diyor arkadaşlar. Hem 5 yıldız Jubilee hem de arkadaşlar 400 parça 6 yıldızı 53.6 M karşılığında aldık. Sanıyorum 40-45 civarına gelmiştir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Ve hiç vakit kaybetmeden bıdı bıdıyı keserek direkt Jubilee'yi aldım arkadaşlar. 5 yıldız Jubilee artık bizim yeni karakterimiz. Vatanı millete hayırlı uğurlu olsun. Hemen yükseltelim ve hemen çok hızlı bir rank up, gameplay, gameplay videoları yapalım arkadaşlar. Hadi bakalım, sıradan alacağım çünkü sürelerim artık azalmak üzere. Şöyle 1.25 oldu. Devam edelim. Hemen arkasına tabii ki bir R2 atalım arkadaşlar. Ver R2'yi, kolonlar inlesin demiş şair. İzolarımız bir ara çok sıkıntı yaşıyorduk ama şu anda çok şükür sıkıntıyı açtık. Şu an için arkadaşlar yaşadığımız sıkıntı S4 sıkıntısı yaşıyoruz. Yani çok yüksek miktarda S4 sıkıntısı yaşıyoruz. Şu anda mutantlarda 7 tane var. Hadi kullanalım, buraya çatalım. Atmayacaktım. R2'de bırakacaktım. Ama olmadı. Kıyamadım. Kıyamadım sana baby baby demiş şair. Kıyamadım arkadaşlar. Ve atmaya karar verdim. R3'ünün bir videosunu yapalım bakalım ne çıkacak içinden. 5 tane dım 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 dım. Yani şöyle mutant desek al bakalım mutantları be kardeşim. Gel mutantlardan. Ne kadar izomuz kalmış? Abo, daha bir dünya var. Tamam. Arkadaşlar R3 Jubilee'yi 60 olduk. Vatanı millete hayırlı uğurlu olsun. Alfa birim yok. Alfa birim olmak için. Zaten R4 atmayı düşünmüyordum arkadaşlar. Şöyle baktığımda ben de 14.000 gibi saldırı var ve 2300 gibi güzel bir saldırı gücü var. Kritik atma oranı çok yüksek arkadaşlar. %26. 4 vuruşta birden daha fazlaya denk geliyor ortalama. Kritik hasar puanı %200. Sırf puanı blok becerisi ortalama civarlarında. Yine sinerjilerine falanına filanına bakarız. Hiç beklemeyelim. Direkt gidelim arkadaşlar. Gameplay'e akalım. Hemen Kobay faresine go go go. Apokalips kalsın. Tabii ki kıyamet atlasını yapalım. Kıyamet atlası olur mu ya? Mutant dediğin kıyamet atlasıyla olur arkadaş. Jubilee. Buradan Bugundi veyahut da Bugundi'yi alırız. Aktif hal neymiş? Turuncu havai fişek aktif hali %15 saldırı gücü. Dım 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 dım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bıdı bıdıyı kesiyoruz. Ve Jubilee'nin arkadaşlar esprisi şu. Çok güzel yüksek hasar veriyor. Özel saldırı çok güzel hasar veriyor. Ama oyunu pek domine edecek bir karakter tarzında değil. Yani çok domine etmez. Ama düz dövüşlerde inanılmaz işler tabii ki çıkartıyor. Çok güzel bir insanüstü hasar veriyor. Hemen şuradan Apokalipsi bir GG ettik. Tekrardan %20 dirilteceğim. Her yerden diriltme var ama yapacak bir şey yok. Ki kıyamet atlısını arkadaşlar aktif hale getirelim. Jubilee'nin arkadaşlar mevzusu şu iki tane. Bir üzerlerine hüner alıyor. 12 tane hüner alıyor. Ve bunu pasife çevirebiliyor. Yani sonsuza kadar bunu tutabiliyor arkadaşlar. Bir diğer esprisi de üzerindeki açtığı havai fişekler. Her birinin ayrı bir özelliği var. Turuncusu yüksek saldırı veriyor. İşte mavisi atıyorum rakibin güç barını daha az doldurtuyor. Pembesi yetenek isabeti kapatıyor gibi. Ya da pembesiyle mavisi farklı olabilir. O çok önemli değil aslında. Asıl mevzu yüksek hasar vermesi. Dövüş öncesi yeteneği bu arada seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Seçmezseniz de bir sıkıntı yok açıkçası. Şimdi üzerimize başladık. Ağır saldırı attığımda arkadaşlar dikkat edin, üzerime hem çatı çatır hiddet alıyorum. Düz vuruşlarda da arkadaşlar üzerimde sürekli renk değişiyor dikkat ederseniz. Bu Jubilee'nin olayı şu. Evvela bir L3 atacaksınız arkadaşlar ve aktif hünerlerini bir kere pasife çevirecek. Pasife çevirirse yine 12 tane daha alabiliyor arkadaşlar. O zaman çok muazzam oluyor. Kış askerinin saçma oyununa <laughs> direnebilirsek eğer götüreceğiz olayı. İlk işimiz L3 atmak arkadaşlar. 12 hüneri doldurduk. Rakibe özel saldırı atarken arkadaşlar turuncu da atıyoruz. Yani üzerimizdeki şu sürekli değişen renkleri turuncuya getiriyoruz ki Kızıl Hulk gibi düşünün abi. Arkada enerji hasarı sektirsin. Her bir hüner arkadaşlar Jubilee'nin özel saldırı gücünü %12,5 arttırıyor. Tamam, şu anda turuncu var. Direkt atıyorum. Yani 12 tane olunca şu anda %150 arttırıyor arkadaşlar. Yavrum Jubilee'nin hareketleri kes. Kaç vurduk? 30.000 artı 17.000 arkadaşlar. R3 hiç kasmadan zorlamadan. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Her vuruşum şöyle turuncu çıkacak. Ama ben bu turuncuyu kapatmak istiyorum. Onun için arkadaşlar ağır saldırı yapabiliyoruz. Hemen ağır saldırı yapalım. Çünkü o açıkken, yani havai fişek etkisi açıkken arkadaşlar hüner toplayamıyoruz. Ve benim hüner toplamam lazım ki L2'yi öyle atacağım. Ağır saldırı spamlayarak arkadaşlar sürekli toplayabiliriz. 8 oldu. Şimdi bu bir özel saldırı atsın abi. Bunun L2'sini hiç bloklamakla uğraşmayalım. L2'si eğer kritik vurursa abi vahşetül dehşet bir hasar potansiyeline sahip. Şimdi göreceğiz zaten.
11 hüner oldu. Şimdi kendimi bir turuncuya getireyim. Bu arada rakibin bloğuna vururken de arkadaşlar gelebiliyorsunuz. Sıkıntı yok. O da olabiliyor. Tamam, 12 oldu. Basıyorum abi. 0 kritikle bile abi çok iyi vurdu. Yani inanın 0 kritikle bile muazzam vurdu. Kaç vurduğunu sayamadım ama yani oynarken pek göremesem de. Ağır saldırıyla bir kere daha hemen üzerindeki etkiyi kaldırıyorum ki çünkü yine L2 atacağım ve yine hüner toplayacağım. Hüner toplamak burada çok önemli. 7 hüner. 9 hüner. Tamam, bu yeter. Daha ilerisinde çünkü güç barım L3'e gidecek. 1, 2 ve arkadaşlar 23.000, 15.000, 15.000 ne yaptı abi? 30, 53.000. Arkada sekende %55, 55'ini attı arkadaşlar. Yani nereden baksanız 75-80 bin ve dediğim gibi yani kritik gelmedi. Full kritik, yani kritik atma oranı çok güzel çünkü özellikle son vuruşu sanıyorum en yüksek son vuruş atıyor. Son iki vuruş atıyordur. Bu arada arkadaşlar karakter altılı combo yapıyor. Altılı kombosu yapması ne faydası var? Üzerine hünerleri açmasında daha fazla etkisi var arkadaşlar. 1, 2, 3. Yine turuncuya geldik ama hünerleri sayısını kesiyorum. 11 hüner oldu. Ve artık 12 hünerimiz var. Geldiğinde bir L2 atarız abi. Vurmadan atmam lazım. Çünkü üzerimde turuncu varken atmam lazım arkadaşlar. Şu anda turuncu var. 23.000, 48.000, 48.000 mi, 46.000 mi neyse abi. Bu R3 arkadaşlar. Bu gördüğünüz R3. Yani ortalama baktığımda şunu söyleyebilirim. Hemen hesap makinesini çıkartayım. 8 artı 48 artı 23 desem 119, 120 bini öyle vurdu arkadaşlar. Artı 60 bin daha desem 180 bin civarında, 165-180 bin civarında arkadaşlar hasar verdi sadece L2'si ile. Dediğim gibi böyle yüksek potansiyelli hasarı çıkabiliyor. Ama dikkat ederseniz 160 komboda falan aldı. 170 komboya yakın bir zamanda aldı. Bu da tabii ki açıkçası çok hoş bir şey değil. Burada ne yazmış? Ya bu normal kıyamet. Mesela burada arkadaşlar dövüş öncesi neyle başlamak istiyorsunuz? Mavi havai fişek rakibin savunma yetenek isabetini %50 düşürüyor. İşte pembe havai fişek güç barını daha az doldurması da. Turuncu da arkadaşlar başlarken direkt yüksek hasarla başlıyorsunuz. Veya hiçbir şey seçmede yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Girelim. Hiçbir şey etkinleştirmedim. Hiçbir şeye basmazsanız da yine açıkçası etkinleştirmiyor. İlk işimiz yine L3 atmak. Yine arkadaşlar L3 atmak.
Yüksek hasar vermek istiyorsanız turuncuyu arkadaşlar kullanacaksınız. Turuncu olanı kullanacaksınız. O yüksek hasar ver. Özellikle yani karakteri tamamen özel saldırı odaklı yapmışlar. Yani özel saldırıyla yüksek hasar verme odaklı yapmışlar. Sadece o var. Yani o şartları sağlamanız lazım. O da combo sayacına yüksek yapıyor. Yani altılı combo yapıyor ve düz vuruşları da oldukça düşük hasar veriyor. Öyle çok ahım şahım bir şey vermiyor. Şu anda turuncudayım. L3'ümü atıyorum arkadaşlar. Ortalama 40 combo, 45 combo civarında. Bunu başka karakter, normal mesela 5'li combo yapan karakter arkadaşlar daha az combo'da çıkartıyor bunu. 30 combo'da falan. Bu altılı yaptığı için 27.000 artı 15.000'i vurduk. Veya hiç kasmadan oynayacağım ben derseniz direkt habire L3 atabilirsiniz. Yani bana biraz arkadaşlar Fırtına X, Storm X'i hatırlatıyor. Fırtına X'i hatırlatıyor. Yeni Fırtına'yı hatırlatıyor. O da bu tarz sadece özel saldırıyla oynayan bir karakter. Aha, ağır saldırı gördünüz mü? Ne kadar enteresan bir şey oldu. Ağır saldırı yaparak dediğim gibi arkadaşlar çok hızlı bir şekilde üner toplayabilirsiniz. Kritik oranı dediğim gibi güzel ama bu her defasında %100 olacak diye bir şey yok. Yine turuncu etki açtı. Ağır saldırıyla bunu kapatmanız lazım arkadaşlar. Yoksa hüner toplayamıyorsunuz üzerinize. Hüner toplayabilmeniz için mutlaka onu kapatmanız lazım. Orta yap. Şu silah gibi yapıyor. Ellerinden havai fişek çıkartıyor ama çok da uzağa iteklemedi açıkçası. Şimdi 3 combo yapıp 1, 2, 3 ve L2. Kritik oranı güzel ama 2'dir L2'nin hiçbirinde gelmiyor. O da ayrı bir galaksi. Neyse, turuncu gelmişken turuncuyla oynayın. En azından arkada sekiyor abi. Arkada sekiyor böyle. Sek sek sekerekten. Tek tek tekerekten. Yakma da veriyor böyle. Çok bir hasar vermese de yakma veriyor. Bir de arkadaşlar Jubilee full enerji karakteri. Full enerji saldırıları yapan bir karakter. Bu ne işe yarar? Mesela Korg'da da kullanabilirsiniz. Birazdan Korg'da da göstereceğim bunu size. Korg'da da kullanabilirsiniz. Korg'un arkadaşlar herhangi bir şeyine yemiyor. Yansıtmasını yemiyor. Tamam, 12 olduk. Şimdi bir daha L3 atarız. Tamam. Turuncu da atıyorum ki dediğim gibi arkadaşlar vurduğumun bir de üzerinde arkadan bir seken %55 ekstra seken bir hasar versin. Jubilee. Kaç vurdu?
42.000 artı 23.000. Yani vuracağı bu. Dediğim gibi arkadaşlar yani güzel özel saldırı hasarları gerçekten çok güzel. Ama oyunu domine edecek bir karakter değil. O yüzden yarı top bir hero diyebiliriz özel saldırısı. Ki şu anda Kıyamet Atlısı sinerjisi dahil arkadaşlar. Kıyamet Atlısı sinerjisi dahil. Güzel karakter dediğim gibi keyifli karakter. Her türlü oynanır. 1, 2, 3 ve L2 at. 18.000, 11.000, 11.000. Bir daha L1 at. L1 ile şok veriyor, L2 ile yakma veriyor arkadaşlar. Öyle çok ağım şahım yüksek bir hasar vermiyor. Ama zayıflatıcı veriyor. Bunu da şükür. Yani en azından bunları veriyor. Ve arkadaşlar 169 komboda bunu da gıdıklamış oldu. Bir de Korg'un üzerine göstereyim arkadaşlar. Korg'un 287, 237 komboymuş. Gelelim bir de Korg'da bakalım arkadaşlar. Korg'da nasıl? Hemen şuradan bir Korg bulalım kendimize. Düello diyelim. Jubilee renkli bir kişilik. Yani fotoğraf olarak da güzel bir profil fotoğrafı var. O yüzden çabuk bulunabiliyor. Öyle arada karışmıyor. Şimdi arkadaşlar aynı mevzu burada geçerli. Bu arada dikkat edin, takviyem temizlendiği zaman arkadaşlar rakibe arkada enerji patlaması veriyor. Yani böyle yaptığı zaman bile adam aslında hasar verebiliyoruz elemana. Kork'tan arkadaşlar diyordum gibi normalde bir hasar, bir yansıtma hasarı yemiyorsunuz. Ama böyle hasar yiyoruz abi normalde. Buna yapacak bir şeyim yok abi. Çekiyorum gelmiyor vicdansız. Ne yapayım? Söveyim mi? Ki yapmadığım şey. Dikkat edin arkadaşlar, yansıtma hasarı hiçbir şekilde yemiyoruz. Turuncudayken de atıyorum L3'ü, hem düz vuruşu hem de arkada bir de patlama hasarı verecek %55. Ama tabii ki ne vardı? Üzerinde koruyucu kalkan vardı. Koruyucu kalkanla atarsanız <laughs> koruyucu kalkan kalkıyor. Yani alternatif olarak bir Korg antisi de diyebiliriz. Yani Korg'a anti olan karakterlerden bir tane daha geldi diyebiliriz. Ama açıkçası çok kullanacağınızı düşünmüyorum. Yani dediğim gibi sadece özel saldırı babında kullanın. Özel saldırısı tamam güzel hasar veriyor eyvallah.
Bu arada bastırma vererek de güç kilidi de uygulamış olduk arkadaşlar. Budur. Ablamız budur arkadaşlar. Dediğim gibi antikorplara bir yenisi daha eklenmiştir. Vatanı millete hayırlı olsun. Güzeldir. Özel saldırı hasarı yüksek vurur. Ama oyunu domine edebilecek bir yapıya sahip değil arkadaşlar. Bir güce sahip değil. O sebeple hayatımıza yeni bir renk katmış olduğu için Jubilee'ye de teşekkür ediyoruz. Arenada bolca <laughs> göreceksiniz arkadaşlar. Bu da bizim 171. 5 yıldızımız oldu arkadaşlar. Destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Magi TV ailesi olarak çok çok daha güzel yerlere geliyoruz. Her gün bir öncekinden daha güzel yere geliyoruz. İnşallah mutlu sona da mutlu finale de ulaşacağız bir gün. Hadi bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.